Galio'nun burada ultisini pasifize ediyoruz. Şöyle birinci yeteneğimize yaklaşıyoruz ve stun verdikten sonra şöyle Ahriye savaşımızı başlatıyoruz. Birebir fightlarda Rammus güçsüz demiştim ya canlar. Bu da aksi kanıtı olsun. Takım arkadaşlarımıza şöyle yine destek veriyoruz. Tertemizinden ultiyle giriyoruz. Galio çok ciddi hasar verdik. Burada Xayah'ı kovalamaya çalışıyorum. Hemen Yasuo destek verirse çok güzel olur. Rammus'ta dereceli Zümrüt Ligi'ndeki full rehbere hoş geldin. Bu maçta Rammus'la alakalı en ince bilgiler ve ek olarak dereceli ne kadar verimli olduğunu, metaya girip girmeyeceğini ve en özel build'ini seninle paylaşacağım. Bu heyecana geçmeden önce şöyle bir beğeniyle desteklersen videomuzu çok sevinirim. Şimdi hemen Rammus'u açıklamaya başlayalım. Ormana dönmeden önce gördüğün gibi pasifimiz canlar, biz çatışma dışındayken yani 5 saniye ve üstü hasar almadığımızda bize ek hareket hızı verir ve birinci yeteneğimiz biz dönmeye başlarız ve bizim yaklaşık pasifimizin verdiği 3 katı kadar hızlanarak hareket hızı verir ve biz bir canavara veya rakibe ilk ulaştığımız vakit onu geriye savurur gördüğün gibi ve ona yavaşlatma verir. Ek olarak da tabii büyü hasarı vermiş olur. İkinci yeteneğimiz adeta zırhlı armadillo'ya dönüşmemizi sağlar. Bize ciddi zırh ve büyü direnci sağlarken ek saldırılarımıza hasar vermemize sebep olur ama şöyle bir sıkıntısı var ki bizim yavaşlamamıza sebebiyet verir. Şöyle yampiriye yaklaşıyoruz. Rakip jungle daha bu tarafa gelmemiş. Hemen boşlukta girmemiz lazım. Üçüncü yeteneğimizde bir rakibe veya şöyle bir yampiri canavarına vurursak onu kışkırtır ve bize ek saldırı hızı verir. Şöyle bir üstümüze gelen bir Galio varsa da hemen birinci yeteneğimizi açarsak şöyle sıçrayla çıkmak zorundayım. 4 vs 1 acayip bir fight'a girdik. Aga burada biz rehber çekmeye çalışıyoruz. <laughs> Rakip bize gelmiş, bizi kule altı gezecek. Dediğim gibi canlar, bize saldırı hızı vermesi ve rakibi kışkırtması daha uzun fight'ları aramamıza sebebiyet verir. Buradan bu sıkıştırıyorduk. Çok ciddi hasar verdik. Güzel boostlanmıştık. Biz gördüğün gibi tank bir jungle'ız. Evet, şu ana kadar tank jungle'ları bu oyunun metasında çok görmemiştik. Combo olarak canlar, birinci yetenekle girersin, rakibi çarparsın. Sonra üçüncü yetenekle onu kışkırtıp daha uzun bir fight ararsın. Sonra ikinci yetenekle onun verdiği hasarları emebilirsin. Güzel olur. Ultimiz ise canlar bir havaya zıplayıp belli bir alana çarparak o alana artçı şoklar şeklinde büyü hasarları verir ve ne kadar çok hızlıysak püf noktası da ultimizin o kadar çok uzak mesafeye ultimizi atabiliriz. Bir genge gitmeden önce şöyle normal hareket ediyorsun. Yaklaşık bir 6 saniye güç topuna dönüşme süremiz var ve hızlanma süremiz var. Sonra yaklaşıp şöyle rakibe konduruyorsun ve bu şekilde kombolarına başlıyorsun canlar. Çok erken başlatmamanı öneririm. Bu arada Lulu'yla bağdaşık bir hero diyebilirim. Lulu'yla çok güzel gider. Lulu size böyle daha demin gördüğün gibi bir ulti atarsa daha güçlü olur. Ve Rammus'un en özel build'ini paylaşacak olursam my build'i bu şekilde ben paylaştım. Bana göre bu şekilde build yaparsanız çok güzel olur. Rammus'un olmazsa olmazı full zırh çıkıyorsunuz ve rakibin verdiği hasarı yansıtmaya, alev yakmaya, uzun fightlar aramaya yönelik bir build yapmanız gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Çünkü Armadillo hasarı az olduğu için, rakibe az hasar vereceği için hem onu yakma hasar vermeniz lazım hem de onun verdiği hasarları yansıtmanız lazım büyü olarak. Ve canlar, senin Rammus'la alakalı görüşlerin nedir? Sence güçlü bir hero mu, kaliteli bir hero mu, almaya değer mi? Çok merak ediyorum görüşlerini.
Derken burada hemen rakibi zıplatıyoruz ve Yasuo ile gördüğün gibi bağdaşık bir birinci yeteneğimiz var. Rakibi havaya savurduğumuz için Yasuo da onu zıplatabildi, ona ulti atabildi. Bu da çok güzel bir ayrıntı oldu. Bir de Rammus'la normal jungle'lar gibi çok kill arayışında olmaman lazım. Çünkü birkaç maçta gördüm ki Rammus tank bir jungle olduğu için çoğunlukla kill'leri alamıyor ve istediği hasarı çıkartamadığı için genellikle asiste yönelik gidiyor. Şimdi rakip burada yaklaşıyor. Bir rakibin hatasını arayacağız. Ciddi bir fight arayışında şöyle bir şekilde yaklaşıyoruz ve ultimizi direkt kullanıyoruz. Ahri'den yana, Ammu'dan yana hepsi Artiçokların hasarını yiyor ve Yasuo'ya da orada bir ulti attırmış oluyoruz. Kime tutturursak ona ulti atmış oluyoruz. Galio'nun burada ultisini pasifize ediyoruz. Şöyle birinci yeteneğimize yaklaşıyoruz ve stun verdikten sonra bizim de Lulu'nun ultimizi desteklemesiyle çok güzel bir fight'ımızı burada bitiriyoruz ve ejdere gireceğiz. Rammus'un güzelliği nedir? Hareket hızı çok iyi olması sebebiyle gankleri çok hızlı atar, takım arkadaşlarına çok hızlı destek olur. Ama eksileri nedir? İstediğin hasarı çıkaramazsın sen çünkü tanksın. Ama savaş başlatmaya yönelik güzel şeyler çıkabilirsin. Bizimkileri çok zorluyorlardı. Hemen Kemil'e yaklaşıyoruz. Stun'ımızı veriyoruz. Ahri burada Chris'ine çok sıkıştırıyor. Birinci yetenekle yaklaşmaya çalışıyoruz. Şöyle bir hasarımı veriyorum ve burada Ahri uzaklaştırmak istiyorum. Asıl hasar kaynağı olmadığım için yarı olarak Christina'yı tanklamış oluyorum canlar. Sana tavsiyem, Rammus'tan tam verim almak istiyorsan hem engage'i sen yapacaksın hem de takımında tavsiye edeceksin ki ben tank jungle'ım, siz bot lane'e alacaksanız support alın. Tank almayın. Yani şu an Lulu mesela support olarak geçer. Bir Nami support olarak geçer, Janna support olarak geçer, Sona support olarak geçer. Hepsinin zaten videosu kanalımızda mevcut. Support almalarını tavsiye edebilirsin. Neden? Çünkü sen jungle olarak tank çıkacaksın. Sizin takıma support lazım olacaktır diyebilirim. Yani iki tane tank çıkmaya da çok da gerek yok. Ama Alistar ve Braum gibi support tank hero'lar da gayet tercih edilebilir derken burada Ammu çok temizden ulti atıyor. Rakibimiz, takım arkadaşlarımızı tanklamaya çalışıyoruz canlar ama tanklayabileceğimiz de biz de bir yere kadar hani tank yeteneklerimiz yok. Genellikle saldırıya yönelik yeteneklerimiz var. Ve video sonu da asıl konuya geleceğim. Abi sen beğendin mi? Sence bu hero metaya girer mi? İlk önce sen kendi görüşlerini bir yorumlara yaz. Meta'ya sence girer mi? Böyle kaliteli bir hero mu? Az çok bu 5 dakikada olsa, 7 dakikada olsa sen gördün. Sence meta'ya girebilecek bir şampiyon mu? Görüşlerini merak ediyorum. Burada hemen alametimizi alıyoruz, takımımıza kazandırıyoruz. Burada Ahri'ye yaklaşıyorum. Şöyle bir savaşımızı tekrar başlatıyoruz. Destek verirlerse gördüğün gibi Armadillo ile geliyorsun. Birinci yetenekle rakibe stun veriyorsun. Sonra zaten savaşın kaçınılmaz oluyor. Takımımıza destek vermeye çalışıyoruz ama biz burada fight kazanacağımızı hiç zannetmiyorum. Burada düşmezsek iyidir. Gördüğün gibi bakın. Ammu ile birebir takas alışverişinde hiç karlı çıkamıyoruz canlar. Ammu bizi çok rahat bir şekilde yıkıyor ve böyle de <laughs> düşüyoruz. Burada bir alev ejderi fight olacak. Zorlanabiliriz. Evet, çok hoş durumda değiliz. Takım olarak zorlanıyoruz. Ammu burada çok fazla sıkıştırıyor. Ultisi olursa çok kötü olur. Şöyle tertemizinden bir ultiyle giriyorum. Ammu'nun ultisini engellemek istiyorum. Ama maalesef dayanamıyorum. Şöyle ultimizle direkt giriyoruz. Takım arkadaşlarımıza destek çıkmaya çalışıyoruz. Kankam.
Şöyle Ahri'ye savaşımızı başlatıyoruz. Birebir fightlarda Rammus güçsüz demiştim ya canlar. Bu da aksi kanıtı olsun. Direkt böyle birini yakalayabilirsiniz. Baktınız çok önde biri var. Ahri gibi geliyorsunuz. Orada birinci yetenekle şöyle tutturuyorsunuz ve fight'a devam ederek onu rahatlıkla alıyorsunuz. Ama şu an gördüğünüz gibi ben hiç riske girmiyorum. Kemil daha iyi burada çok iyi kovaladı. Şöyle Kemil kovaladığına dair onu pişman ediyoruz. Birinci yetenekli çok ciddi hasarımızı veriyoruz ve takım arkadaşlarımıza Kemil'i aldırıyoruz. Şöyle Ammuyla da başlatıyoruz kankam. Gelirseniz güzel olur. Şimdiden ultimi atıyorum. Artçı şoklar şeklinde o hasarını vermeye devam etsin. Ammu'ya da çok ciddi verdiniz. Şöyle Galio'yu çıkartmazsak da güzel olurdu ama fazla da giremiyorum canlar. Yeteri kadar zaten 3 tane hatamı yapmışım. Rammus'la çok tecrübeli değiliz açıkçası. Şimdi zaten Alev'i kaptırmışız. Diğer kalan ejderleri kaptırmak istemiyoruz. Ammu düşmüş burada. Hemen hızlıca takım arkadaşlarımızdan yana. Çaktırmayın, bir MS sorunu yaşadım. 700 MS'e düştü. Dedim ne oluyor? Ejderi bile alamıyorum falan. MS'i düzelttim canlar. Bazen 4.5G'mde sıkıntı olabiliyor. Wi-Fi'ye geçiyorum. Wi-Fi'mde sıkıntı olursa da 4.5G'ye geçiyorum. Bazen böyle bir sıkıntı olabilir. Dedim takım arkadaşlarımızı yarı yolda bırakmayalım. Bir Wi-Fi deneyeyim. Wi-Fi biraz daha toparlan. En azından 100 MS'le birazcık idare edebilirim video bitene kadar. Asıl soruya gelelim. Abi Rammus'u beğendin mi? Sence metada yer alır mı? Çok ciddi bir şekilde söyleyebilirim ki birkaç maçtaki tecrübem, asılı jungle main olarak tecrübemi söylemem gerekirse Rammus'u çok beğenmedim. Rammus'un hasarının yetersiz olduğunu düşünüyorum ve yetenek kitinin biraz yetersiz olduğunu, eksik olduğunu ve yavaş olduğunu düşünüyorum. Örnek vermek gerekirse ikinci yeteneğimiz bize çok güzel zırh vermesi, ek büyü hasarı vermemize de sebebiyet vermesi ama yavaşlatma sağlaması bence yeterli değil. Ultimizin hasarı yeterli değil ama takım arkadaşlarımıza şöyle yine destek veriyoruz. Tertemizinden ultiyle giriyoruz. Galio çok ciddi hasar verdik. Burada Xayah'ı kovalamaya çalışıyorum. Hemen Yasuo destek verirse çok güzel olurdu ve burada Xayah'da tekini atıyoruz ve burada çok ciddi bir fight kazanmış oluyoruz. Evet, görüşlerimi tam söylüyordum. O sırada bir denk geldi ama Ahri'ye girecektik. Çok güzel başlatmasını verdi ama orada Akali de bitiriyor. Burada fight'ımızı kazanıyoruz. Evet, dediğim gibi Rammus'un hasarının yetersiz olduğunu düşünüyorum. Abi diyebilirsin ki sen daha demin demedin mi sen Rammus tank jungle diye. Tank jungle'da arkadaş biraz da hasarı bence olmalı. Birebir fightlarda biraz da olsa karlı çıkabilmeli diye düşünüyorum. O yüzden Rammus'u çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ama sen tercih edeceksen, takımında iyi bir support varsa, ADC varsa, hasar kaynakları varsa, abi ben engage yaparım, hızlı gank yaparım diyorsan Rammus yeterli olabilecektir. Ama oyundan istirhamım ki yüksek ihtimal önümüzdeki güncellemelerde Rammus'a bir buff bekleyebiliriz. Çok canımızı sıkacak aslında bir şampiyon oldu. Yani beklediğimden daha kötü oldu ama ben bu beklediğimin Rengar ve Kha'Zix'te daha iyi olacağını düşünüyorum. O kahramanların çok daha güçlü olacağını düşünüyorum. Ama Rammus'u da dediğim gibi tank jungle olmak istiyorsan, hızlı gank atmak istiyorsan, engage'i başlatmak istiyorsan bu şekilde Rammus'u tercih edebilirsin. Ama çok fazla beklentin olmasın diyeyim şimdiden. Hani bu videoda ne kadar süslü gözüksek de aslında Rammus'un o kadar çok ciddi bir gücü yok diyebilirim. Şöyle ultiyle gireceğim ama ultisini yapmış. Şöyle tertemizinden yuvarlanarak bir ultimizi atıyoruz. Gördüğün gibi neredeyse hiç hasar vermiyoruz. Hani full tank çıkmamıza rağmen biraz da olsa bir hasar olur dersin ama maalesef yok. Burada sadece takımımızı tanklamaya iş yapıyoruz. Ve burada hızlı bir şekilde maçımızı bitiriyoruz. Umarım videomuzu çok iyi beğenmişsindir. <laughs> Üzgünüm ki sıfır hatayla oynayamadıysam daha yeni gelen çok güzel bir şampiyon oldu. Evet, Rammus'la alakalı görüşlerimi burada belirttim. Sana uygun özellikleri varsa ve jungle main sen evet tercih edebilirsin. Sen de deneyip görebilirsin ne kadar güçlü olup olmadığını. Ek olarak görüşlerin de varsa Rammus'la alakalı yorumları alırım. Bir sonraki daha önce güzel videolarda görüşmek üzere. Halen değerli abonemiz değilsen de aşağıdan abone olup zil butonunu açmayı unutma. Hoşça ve sağlıcakla kal. Bir sonraki daha önce güzel video yayınlarda görüşmek üzere.